Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere hayatınızdan giden kişiyi tekrar geri getirmek için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem hayatınızdan giden kişiyi tekrar geri getirir ve size bağlanmasını sağlar. Bu görmüş olduğunuz kağıdın üzerinde isim, doğum tarihi ve anne ismi yazıyor. Bu kağıdı doldurun ve daha sonra telefonda ekran görüntüsü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Tek yapmanız gereken bu. Ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterlidir. Ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden tüm kardeşlerimize yapıyoruz bu işlemi. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün evinizde domuz yağı ya da benzeri bir şeyler sürülmüşse bunların temizlenmesini sağlayacak bir işlem anlatıyorum. Bu yaptığımız kağıdı evinizin içinde o domuz yağısı gibi olan yerlere sürerseniz onların üzerindeki olumsuz etkiyi kaldıracaktır. Ne yapmamız gerekiyor? Bu kağıdın öncelikle telefonda ekran görüntüsünü alıyoruz bittikten sonra. Daha sonra bilgisayar çıktısı alıp dediğim işlemi yapıyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce bana Instagram'da Ercüment Hocam kanalından yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki sorun problemleri görüp hepsinin ortadan kalkmasını sağlayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazmak ve ücretsiz yıldızname bakımında bulunmak, talebinde bulunmak. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.